Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fiziksel eğitim ve spor dersinin oyun oynama konusunun altında yer alan öğrenci müzikli oyunları oynar kazanımına yönelik bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Bu etkinlik sürecinde kullanacağım materyaller Patates Adam şarkısı, Sar Makarayı şarkısı, Eller Yukarı şarkısı, bunları dinletebilmem için bir telefon ve öğrenciyi değerlendirmek adına veri kayıt formu ile kalem kullanacağım. İşleyeceğimiz bu derste kullanacağım öğretim yöntemi etkinlik temelli öğretim yöntemi olacak. Etkinlik temelli öğretim yönteminde ele aldığım basamaklar gereksinim oluşturma basamağı, birinci etkinlik, ikinci etkinlik, üçüncü etkinlik, değerlendirme ve kalıcılık genelleme aşamaları olacak. Şimdi gelin birlikte uygulamayı izleyelim. Aa, Batın sıramız yok. Nereye gitti acaba?
Masamız yok.
<laughs> Ben götürdüm. Bugün seninle harika müzikli oyunlar oynayacağız. Senin için harika şarkılar getirdim. Hadi gel bu şarkılarla şimdi harika oyunlar oynayalım. Seninle çok eğleneceğimiz bir şarkı seçtim Batın. Şimdi seninle birlikte eş olup harika bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Patates adam, patates adam, kaşlarını çatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, kulaklarını çekmiş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, burnunu tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, ağzını kapatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, şşt yapmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış.
Patates adam, patates adam, çenesini tutmuş, öylece kalmış.
Kollarını kaldırmış, öylece kalmış.
Harikasın Batın. Çok eğlendik. İlk oyunumuz çok eğlenceliydi değil mi Batın? Şimdi sıra daha eğlencelisinde. Hadi başlayalım.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap.
Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap.
Komşu komşu tak tak tak. Kedi geliyor, köpek geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Harikasın Batın. Şimdi biraz hareketlenelim. Hadi başlayalım bakalım. Beni taklit et.
Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında.
Hadi biraz hızlanalım bakalım.
Haydi biraz daha hızlı. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında.
Şimdi daha hızlı.
Haydi şimdi biraz daha hızlı. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında.
Şimdi daha hızlı.
Şimdi de en hızlı şekilde. Eller yukarı, eller aşağı Ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol yanda, iki kol önde. Ve belini salla. Bir öne zıpla, bir geri zıpla. Haydi dön etrafında.
Harikasın Batın. Değerlendirme aşamasını incelediğimizde değerlendirme aşamasında öğretmen ve öğrenci sandalyede karşılıklı bir şekilde otururlar. Öğretmen öğrencinin şarkıda yaptığı hareketleri sadece yönerge olarak öğrenciye söyler ve öğrencinin bu hareketleri gerçekleştirmesini ister. Öğrencinin doğru tepkileri veri kayıt formuna artı olarak, yanlış tepkileri ise veri kayıt formuna eksi olarak işaretlenir. Hatırlamaması ya da herhangi bir tepkide bulunmaması ise yıldız işareti ile veri kayıt formuna işaretlenir. Son olarak kalıcılık ve genelleme çalışmalarını incelediğimizde öğrenciye öğretim sürecinde sunulan müzikli oyunlardan farklı olarak farklı mekanlarda farklı müzikler sunularak oyunlar gerçekleştirmesi istenir. Böylece çocuğun hem küçük kas hem büyük kas becerileri desteklenerek öğrencide kalıcılık ve genelleme çalışmaları tamamlanır. İzlediğimiz uygulama videosunun ardından gördüğümüz üzere bu videoda öğretmenin öğrenciden beklentisi eşli şekilde müzikli oyunlar oynayabiliyor olmasıydı. İzlediğimiz uygulama videosunda ele aldığımız bu kazanımı diğer yetersizliği olan öğrencilere göre nasıl bireyselleştirebilirdik, biraz da onu konuşalım. İlk olarak öğrencilerin yetersizlik türü ve derecesine göre daha az hareket ya da daha fazla hareketli oyunlar seçebiliriz. İşitme engelli öğrencileri ele aldığımızda da daha çok görsel uyaranların fazla olduğu oyunlar seçilebilir. Görme engelli öğrenciler içinse daha çok dokunma ve işitsel duyulara yönelik oyunlar tercih edilebilir. Peki ele aldığımız bu kazanımda ne gibi problem davranışlarla karşılaşabiliriz ve bunları nasıl önleyebiliriz? İlk olarak öğrenci müzik esnasında yapması gereken hareketleri yapmayı amaç dışında gerçekleştirebilir. Örnek veriyorum, öğretmenin o anda model olarak gerçekleştirdiği hareket yerine başka bir hareket sergileyebilir. Bunun için de öğretmenle öğrencinin temas halinde olması bir çözüm olabilir. Ardından öğrenci müzik esnasında işte yapması gereken hareketler hızlandığında bu hareketlere ayak uyduramayabilir. Bunun için de öğrenciyi önce o yavaş hareketlere alıştırıp yavaş kademelerle hızlanması sağlanabilir. Peki ele aldığımız bu kazanımda ailelere verebileceğimiz kalıcılık ve genelleme çalışmalarına tavsiyeler, YouTube üzerinden bir sürü müzikli oyunlar var. Aileler bu müzikli oyunlardan dilediklerini seçip öğrenciye model olarak oynatabilirler. Ya da öğrencinin kendisi oynaması için ona fırsatlar sunabilirler. Bunun haricinde verebileceğimiz fazla bir örnek bulunmamakta. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fiziksel eğitim ve spor dersinin oyun oynama konusunun altında yer alan müzikli oyunlar oynama becerisini ele aldık.
Bu beceride kullandığımız öğretim yöntemi etkinlik temelli öğretim yöntemiydi. İçerisindeki aşamalar gereksinim oluşturma, birinci etkinlik, ikinci etkinlik, üçüncü etkinlik, değerlendirme ve kalıcılık genelleme çalışmalarıydı. Ailelere tavsiyelerde bulunduk, öğrenciler için bireyselleştirme çalışmalarına değindik, problem davranışlara değindik ve videomuza son veriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.